Arkadaşlar merhaba. Karmaşık sayılar testinin sorularını çözmeye başlıyoruz. Biz biliyoruz ki reel sayılarda kök derecemiz çiftse kökün içerisi negatif olamaz. Bunlar karekök, kök derecesi çift ama kökün içerisi negatif. O zaman bunlar reel sayılarda tanımlanamayacak. Devreye karmaşık sayılar giriyor arkadaşlar. Karmaşık sayı şu şekilde tanımlanmış. Kök eksi 1 eşittir i. Burada her tarafın karesini alırsak i kare eşittir eksi 1 gelir. Şimdi soruyu çözmeye başlayalım. Şurayı biz 4 çarpı eksi 1 olarak yazabiliriz. Şurayı 25 çarpı eksi 1. Şurası tek dereceli olduğu için eksi 3'ün küpü olarak yazılır. 4 kök dışına 2 olarak çıkar. 2 çarpı kök eksi 1 olur. Kök eksi 1 de i'ye eşitti 2i. 5 diye çıkar. Burası da 5i olur. Şunlar birbirini götürür. Burası da eksi 3 olarak çıkar. Şimdi çarpıyoruz. 2 kere 5 10. 10 kere eksi 3 eksi 30. Çarpı i ile i'yi çarptık. İ kare. İ kare eksi 1'e eşitti. Eksi ile eksiyi çarptık. Artı 30 olacak arkadaşlar.